1971 yılında İspanya'nın Andaluzya eyaletindeki Belmez kasabasında yaşayan Maria ve Juan çifti bir akşam mutfaklarının beton zemininde aniden beliren bir lekeyle karşılaşırlar. Durumu çok önemsemeyen çift, ertesi akşam aynı lekenin bir yüz şeklini aldığını görür. Maria lekeyi silmeye çalışır ancak başarılı olamaz. Yüz orada öylece durmaktadır. Kocası zemini komple parçalamaya karar verir ve sonrasında yerine yeni beton döker. Fakat bir hafta sonra aynı zeminde beliren insan yüzleri bu çiftin yıllar boyu konuşulmasına sebep olan paranormal olayların başlangıcı olacaktır. Üstüne yeni beton dökülen zeminde bir hafta sonra bir yüz daha belirmeye başlar. Bu durum karşısında dehşete kapılmış olan aile zemini bir daha parçalamaya karar verir. Fakat küçük bir kasaba olan Belmez'de bu durum kulaktan kulağa yayılır ve kasaba yetkililerini harekete geçirir. Eve gelen yetkililer bunu yapmalarına izin vermez ve zeminin o bölgesinin araştırılacağını söyleyip o bölgeyi zeminden çıkartıp götürürler. Bu sırada evin zemininde başka araştırmalara devam edilir ve oldukça derinlerde herkesi şaşırtan bir keşif daha yapılır. Evin alt kısımlarında birçoğunun kafası olmayan 1200'lü yıllardan kalma pek çok iskelet bulunur. Bu iskeletler de çıkartılır. Bir mezarlığa gömülür. Evin tabanı tekrar eski haline getirilir ve çalışmalar sonlandırılır. Kısa bir süre sonra bu sefer tüm zemini kaplayan farklı farklı yüzler belirmeye başlamış. Olayın ünü de iyice arttığından dünyanın dört bir tarafından rahipler, gazeteciler, paranormal olay araştırmacıları kasabaya akın eder. Ziyaretçi akınına uğrayan evde işler gittikçe ilginç bir hal almaya başlamıştır. Araştırmacılara göre zeminde beliren yüzler gün geçtikçe gençleşmeye ve daha da netleşmeye başlamış. Hatta eve gelen ziyaretçiler bazı yüzlerin hislerinin olduğunu, o anki duruma göre ifadelere büründüklerini iddia etmişler. Sonraki aylarda araştırmalara iyice hız verilmiş. Araştırma başına getirilen Profesör Bender, TV ekibinin, noterin ve ev halkının gözetiminde mutfağın zemininin her biri resimlerden birkaç tanesini tam olarak kapsayacak kadar büyük bölümlere ayrılmış ve her bölümdeki yüz resimlerinin dikkatlice fotoğraflarını ve filmlerini çekmiş. Sonrasında her zemin bölümü ince bir tabaka ile sıvanmış. Daha sonra da noterin gözetiminde odanın her tarafı bir özel sıvı tabakasıyla sıvanıp pencereler iyice kapatılarak mühürlenmiş. Oda kapısına ve pencerenin altına 24 saat görev yapacak polis nöbetçiler dikilmiş ve oda 3 ay kapalı tutulmuş. 3 ay sonunda bütün ilgililerin huzurunda mutfağın mühürleri söküldüğü zaman resimlerin daha da netleştiği görülmüş. Profesör Bender'in resimleri incelerken yaşadığı olay ise araştırmaları yeni bir safhaya sokmuş. Bender'in ifadesine göre kendisi mutfakta eğilmiş halde bir resmi incelerken arkasından bir elin ensesine dokunduğunu hissetmiş. Bu olay arka arkaya 4 kere olmuş ve her defasında arkasını dönen Bender birden bir gölgenin sanki ortadan kaybolduğunu hissetmiş. Bu yaşadığı paranormal olaydan etkilenen Bender araştırmaları daha da genişletme kararı almış.
Bunun üzerine evin bütünü üzerinden radyoaktivite, organik ve sentetik bileşkenler, X ışınları, ses izleme ve diyagram deneyleri, mor ötesi ve kızılötesi ışınlar altında resim çekimleri ve araştırmaları gibi her türlü gerekli inceleme yapılmaya başlanmış. Fakat doğaüstü bir varlığa dair bir işaret bulunamamış. Sonraları olaya birçok bilimsel açıklama getirilmeye çalışılmış. Yüz şeklindeki bu işaretlerin yüzeydeki kimyasalların ışığa tepki vermesi sonucu oluştuğu düşünülmüş. Fakat bu iddia kanıtlanamamış. Paranormal araştırmaları ise bu yüzlerin Maria'nın duygu ve düşüncelerinin fiziksel manifesto olduğunu ve Maria'nın ruh hali, istekleri ve düşünceleri doğrultusunda bu yüzlerin şekillendiğini belirtmişler. Hatta Maria evde yokken yüzlerin oluşmamasını da bu iddialarını destekler nitelikte olduğunu belirtmişler. 2004 yılında Maria hayatını kaybeder. Onun ölümüyle beraber birçok kişi lekelerin artık oluşmayacağını düşünür. Buna rağmen yüzler hala ortaya çıkmaya devam eder. Üstelik tamamen farklı yüzlerle beraber. Olayın tekrar popüler olmasıyla beraber İspanyol medyasında durumla ilgili bir yalanlama yapılır ve yeni yüzlerin oluşmadığını, bunların araştırmacı Pedro Amoros'un yalanı olduğu açıklanır. Gelelim bu garip olayın perde arkasına. Yıllarca evde yüzler oluşmasına ve turistlerin de akın akın eve gitmesine rağmen aslında olayın tüm gizemi yetkililer tarafından çoktan çözülmüştür. Yine de bu çözüm olayın kendisi kadar ilgi çekici olmayacak ki yıllarca bu turistik aktivitelerde bir azalma olmamıştır. Yetkililere göre aslında olan şey evin oğlu Diego'nun tezgahından ibaretti. Böyle bir plan yapan Diego ilgi çekerek üne kavuşmak istiyordu. Anne ve babasının da plana dahil olup olmadığı bilinmemekle beraber aile bir süre sonra evi görmeye gelen turistlerden ücret talep etmeye başlamıştı. Yüzlerin beton zemine önce boyalarla daha sonra asit yardımıyla çizildiği saptanmıştı. Özetle 20. yüzyılın en büyük paranormal olayı aslında hiç de paranormal olmamasına ve açığa kavuşturulmuş olmasına rağmen yıllarca insanların dikkatini çekmeyi başardı. Bu tarz gizemi çözülmüş olayların daha çok gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.